Erkeğin dünyasında ilk hamleyi yapan kadın nasıl yorumlanır? Mesela bir yerde bir kadınla tanıştılar, hoşlaştılar birbirlerinden ve kadın erkeğe bir mesaj attı sosyal medyadan veya WhatsApp'tan. Ne der erkek?
Erkek ne diyeceği o bilgisine, görgüsüne, deneyimlerine bağlı olarak bir değerlendirme yapma riskine sahiptir.
Hmm.
Onun için mesajı atan kadının bu riskleri bilmesi gerekir. Onun için ben mesajı attım, bak anlamadı veyahut yanlış anladı veyahut olumsuz tanımını koymadan demek ki benim attığım mesaj onun bildiği dille uyumlu değil.
Aynı dili konuşmuyoruz. Anlıyorum.